Everything I need is on. Everything I need is on the ground.
Irene kendi kurduğu çağrı merkezinde çalışıyordu. Her gün farklı farklı insanlarla konuşuyordu.
Yelda Hanım merhabalar, Ayça ben. Kargom bana ulaşmadı. Sanırım başka birine teslim edilmiş. Tamam, ürünün ulaşmadığına dair fotoğrafınız var mıydı? Yelda Hanım, ürün gelmedi bana. Neyini çekebilirim? Yok. Ayça Hanım, ürün gelmediyse elleriniz boş bir şekilde fotoğraf atmanız gerekiyor. Neyi anlatamıyorum? Tamam, iletiyorum şimdi. Bekliyorum. Şu an ekranıma düştü. İnceliyorum. Bir saniye. Bekliyorum. Hanımefendi, kargonuz size teslim edilmiş. Ben şu an görüyorum fotoğrafta. Şu an ben de bakıyorum fotoğrafa. Yok öyle bir şey. Tamam, direkt gözükmüyor. Üstüne oturmuşsunuz. Allah çarpsın kargo gelmedi bana ya. Okey, kayıt açıyorum şu an. Bekliyorum. Eklemek istediğiniz farklı bir şey var mı? Hanım merhabalar. Ya geçen hafta fırın aldık. Kekin içini pişiriyor, dışını pişirmiyor. Tamam, içini yiyin, dışını yemeyin. Ya biz yeriz de fırın neden pişirmiyor? Ha okey, tamam, ben fikir almak istiyorsun sandım. Hemen kayıt açalım. Kek şu an fırında mı? Evet, fırında. Tamam, kakaolu mu sade mi? Nasıl ya, fark eder mi? Etmez, tamam, ben şu an kaydınızı oluşturuyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yine...